sevgili izleyiciler şu an boşun 9 kilogramlık çamaşır makinesinde çamaşırlarımızı yıkıyoruz. Biz kurutma makinesi alırken 1 kilogram üstüne aldık. Kurutma makinamız kendi 10 kilogramlık Bir tane de voltaj için gördüğünüz e, adaptörü aldık. Çamaşır makinesinin üzerine kurma aparatı ustanın elinde kalmadığı için e, bir hafta kurulumunu bekleyeceğiz. Şimdilik burada kullanım yapacağız.